Herkese merhaba. Ben Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master Net'ten Diva. Bu videomuzda sizlerle birlikte Team Plasma Box'ın açılışını yapacağız. Dilerseniz öncelikle Team Plasma Box'ın ne olduğundan ve kutu içeriğinden bahsedelim. Team Plasma Box Black White Card serisine ait bir özel kutu. Ee, içerisinde Plasma Storm ve Plasma Freeze'e ait booster pack'lerin bulunduğu ve içerisinde aynı zamanda özel kartların da bulunduğu bir kutu. İçerisindeki özel kartlardan bahsetmeden Team Plasma Box'ın e, ana konusunun Darkrai olduğunu söylemeliyim. Benim de Darkrai'ye hayranlığım olduğu için tabii ki bu kutuyu hemen aldım. Darkrai Level X ve daha önce sahip olduğum Darkrai Cresselia özel Jumbo kartın sonrasında Team Plasma Box'ta da güzel Darkrai kartları bizi bekliyor. Team Plasma Box'ın içeriğine bakarsak üç tane Black White serisine ait Booster Pack, bir tane Darkrai'ye ait dev kart, iki tane özel promo kartı Giratina ve Darkrai'ye ait. Bir tane de e, burada da gördüğünüz üzere Team Plasma'ya ait özel para. Evet, kutu içeriği bu şekilde. Dilerseniz açılışını yapalım hemen. Evet. Burada öncelikle Team Plasma'ya ait özel para. Gerçekten çok güzel bir dizayna sahip özel bir para. Bunun dışında e, Giratina'ya ait güzel bir promo kartı. Ve evet, Darkrai'ye ait çok güzel bir promo kartı. Bunun dışında e, kutudan üç tane booster pack çıktı. Bunlardan biri az önce de söylediğim gibi Plasma Freeze, Plasma Storm ve Noble Victories. Bunları biraz sonra açacağız ve kutudan çıkan Jumbo kart.
Evet. Az önce göstermiş olduğum Darkrai'ye ait dev kart. Gerçekten Darkrai'yi, benim gibi Darkrai sever biriyseniz kaçırmamanız gereken bir kutu. Evet. Şimdi gelelim Booster Pack'lerin açılışına. Öncelikle Noble Victories'ten başlayalım. Evet. Öncelikle bizi Larvesta karşılıyor. Mienfoo, Axew, Larvesta, tekrar Larvesta çıktı. İlginç. Evet, farklı kartlarmış. Yamask, Vanillish, Garbodor, Emolga, Reverse Foil olarak Yamask ve e, Rare olarak Lilligant. Diğer pack'e geçelim. Plasma Storm'a ait. Evet. Foongus, Purrloin, Skitty, Squirtle, Magnemite, Durant, Golbat, Eviolite ve evet, Victory Peace adında e, özel bir kart arkadaşlar bu. E, bu sete ait sadece. Aynı zamanda holografik bir kart. Özel bir kart. Trainer kartı. Ve Rare olarak da Braviary. Güzel bir kart. Son olarak Plasma Freeze'i açıyoruz.
Tympole, Pawniard, Pachirisu, Eevee, Hoothoot, Espeon, Lampent, Dragonair, Ejder tipi, Zweilous ve Weavile. Evet. Team Plasma Box'ın açılışı bu şekilde arkadaşlar. Son olarak tekrar özel promo kartları göstererek videoyu sonlandırıyorum. Gelecek videolarımızda buluşmak üzere diyorum.